Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Rammus güncelleniyor ve ilk izlenime karşınızda. Gördüğünüz gibi ultisi direkt çekirge gibi bir yerden bir yere zıplayabiliyor. Kha'Zix'in E'si gibi. Ve aynı şekilde Q ile R atabiliyorsunuz. Yani top gibi yuvarlanıp R'ye basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi önce küçük bir daire, etrafında bir de büyük daire, iki şekil vuruyor. Ve rakibi vurdukça etrafında ulti sarsıntısı vuruyor. Görüyorsunuz şu şekilde adı gibi belli bir dairede. E'si bu arada düşürüldü. Çünkü ultisi güçlü olduğu için canavarlara karşı kışkırtma süresi %250'e kadar arttı. Bekleme süresi tüm seviyede 12, 11, 1.5, 10 falan 10'a kadar düşüyor. Kışkırtma süresi 1.25, 2.25'ten 1.1 ve 2 saniye olarak düşüyor. Ultisinin güçlü etkisini dengelemek için biraz kırpıldı. R'miz Rammus havaya sıçrar ve hedef konuma iniş yapar. Büyü hasarı uygular ve hedefleri bir saniyeliğine yavaşlatıyor. Eğer Rammus Q'su güç topu etkinken, yani R, Q ile giderken R sarsıntısı kullanırsa iniş yaptığı konumdaki hedefleri havaya savuruyor. Q'su güç topunun çarpma hasarını uygular ve Q'su sollanır. Rammus ayrıca hedef konumda 3 artçı şok etkisi tetikler. Her biri bir miktar büyü hasar uygular ve ilk seferki yavaşlatmalarını yeniler. Rammus R sarsıntısını kuleler %200 kadar hasar uygular. İlaveten %100'de yani 200 R sarsıntının kullandığı menzili Rammus'un sahip olduğu hareket hızına bağlı olarak artış gösterir. Bekleme süresi 100 saniye 80-60 saniyeden 120-180 saniye olarak güncellenmiştir. Şu an PBE'ye gelme daha deneme aşamasında, belki iptal de olabilir. Eğer ki gelirse ben hemen videosunu çekip kanala paylaşacağım. Video like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar. Görüşürüz. Bu arada muazzam bir şey geliyor. Benim çok hoşuma gitti.